Yeniden konumlandırmasıyla başlıyor. Tabii <clears throat> Makrak Picasso minyatürü Konya yaparken aslında altta çok matematiksel bir girit oluşturuyor. O giride dair bir gönderme var. Ekrandaki görüntülemedeki piksel sayısıyla özel olarak dokunduğumuz Konya Erbakan'ın piksel sayısı aynı. Zengin bir medeniyet. Bir de sergide anakartlarımız, devlet oluyor. Merkezde bugün de Cuma, yine hutbelerde duyacağımız bir ayet yer alıyor. İnnallâhe ye'muru diye başlayan, yani Allah gayet İslam'ı. Bunlara yazılı ya da yazıda diyebiliriz diğer taraftan. Biliyorsunuz.
Var. Yasin Bey biraz sonra anlatır. Aslında bizi biz yapan değerler, işte kurucular olsun. Bunu ana hatlarıyla vermeye çalışan bir sergiydi. Ben kendi adıma yapalım. Ne kadar debelenirsek debelenelim, zihnimiz, fikrimiz, algılarımız kültüre dönük olsa da hami önemli. Burası her yönüyle, her adımıyla, her karışıyla emek kokan bir mekan ve gelenekle geleceği birleştiren bir sergi var. Hangi zamanda ve mekanda olursak olalım aslında birin sırrını, birin hakikatini anlamaya ve anlatmaya çalışıyoruz. Bunu ana hatlarıyla vermeye çalışan bir sergiydi. Kültür her zaman hami ile birlikte yürür. Bu tarihin ilk dönemlerinden bugüne kadar böyleydi. Yani hami olmadan kültür olmuyor. Belli tekkeler, belli yapılar hep iktidarın desteğiyle, hayırsever insanların desteğiyle, hayırsever kurumlarımızın desteğiyle ortaya çıkıyor. Bu noktada ilk teşekkürü elbette Konya Büyükşehir Belediyesi hak ediyor. Konya kadim bir başkent Ve büyük bir medeniyetin başkentiydi. Üstelik de Konya bizim Osmanlı medeniyetinin temelini ve zeminini oluşturan bir başkent olma özelliğini de taşıyordu. Tamamen tarihçi kimliğimle bunu söylüyorum ve alan bilgimle bunu söylüyorum.
Konya Büyükşehir Belediyesi şehrin medeniyet birikimini ortaya çıkarmak adına pek çok alanda çeşitli restorasyon, ihya ve imar faaliyetlerinde bulunurken Depo No 4 binası olarak şu anda içinde bulunduğumuz bir dönem tekel binası olarak kullanılan eski tabirle inhisarlar deposu dediğimiz bu yapıyı da restore etmek niyetiyle bir çalışma başlatıyor. Tam da medeniyetin öbeğinde, göbeğinde, merkezinde, serginin diliyle söyleyecek olursak main board'unda yer alan bir yapıdan bahsediyoruz. Buradaki zenginliği göstermek bir fırsattı tabii ki. Hem bu medeniyetin künhünde, özünde var olan bilgi birikimine işaret etmesi bakımından hem de bu kurucu geleneğe işaret etmesi bakımından medeniyet kuran şehir kelimelerini yan yana getirerek serginin konseptini belirlemiş olduk.
Ben de Büyükşehir Belediye'mize teşekkür ederek başlamak istiyorum. Yine bu projede emeği geçen kıymetli Yasin Bey, özellikle hocam, benim çok küçük bir tuzum bulundu çünkü. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Bu medeniyeti geleceğe aktarmanın en doğru yolları üniversitelerden, gençlerin içinden geçiyor. Dolayısıyla biz bu kültürü aktarırken onları somut örneklerle anlatabildiğimizde işimiz çok kolaylaşıyor. Şimdi onlara pek çok uzun ders sürecinde anlattığımız şeyi belki buradaki bir saatlik ziyaretlerinde çok daha kıymetli bir şekilde hayatlarına geçirebileceğiz. O anlamda hakikaten çok teşekkür ediyorum.
En eski metinlerde bile gelecek nesil kavramı var. Çok eski metinlere baktığımızda bile bu gelecek nesil, yani insan sadece içinde bulunduğu anı yaşayan bir varlık değil, anı yaşayamayan bir varlık. Ve ona anı yaşatmaya çalışmak aslında onu böyle sınırların altına almak demek. İnsan geleceği yaşamaya çalışan bir varlıktır. Hani gelecek için bir şey yapmaya çalıştıkça 90 yaşında da olsanız, 100 yaşında da olsanız o zihniniz ve bedeniniz hala aktif olur. İnsan geleceği kurmaya çalışan bir varlık.